Köye dönüş hikayelerinin en güzel örneklerinden biri Muğla'da yaşanıyor.
Hasat güzel, bahar şahane.
Aslı Aksoy otuz dokuz yaşında İstanbul'daki üst düzey yöneticilik kariyerini bırakıp Muğla'nın yetmiş haneli Yeşilçam Mahallesi'ne yerleşti.
Ben ODTÜ İşletme Bölümünden mezun oldum. Ardından e, Koç Üniversitesi'nde Executive M B A programını tamamladım. E, hemen okul bittikten sonra kurumsal hayatın içerisine girdim. Yaklaşık on üç yıl boyunca tekstil ve gıda sektörlerinde, pazarlama, perakende bölümlerinde İzmir ve İstanbul ağırlıklı olarak çalıştım. E, fakat ben Egeliyim. E, memleketime geri dönüp e, kadın emeğini aktif üretime dahil ederek e, sürdürülebilir bir e, tarım işletmesi modeli en büyük hayalim olmaya başlamıştı.
New York'ta bir iş gezisinde tattığı kuşkonmaz Aksoy'a yeni hayatının kapılarını açtı.
kırk dönümü aşkın bir arazide e, güvenli gıdanın e, temeli olarak gördüğüm e, organik tarım esaslarına dayanarak kuşkonmaz üretimimizi gerçekleştirmeye başladık.
Kuşkonmaz üretiminde başarıyı yakalayan Aksoy'un hedefi üretim alanını büyüterek ihracatı geliştirmek.
Ülkemizin başka bölgelerindeki tarlalarla da gücümüzü birleştirerek anlaşmalı üretim modelleriyle bir araya getirip ihracatlara da başladık. Başta işte Almanya, Hollanda, hatta Singapur, Romanya bu gibi ülkelere ihracatımız başladı. E, temel hedef e, alanları hızlıca büyütmek. Yani bu işi gördük, doğru iş, katma değerli bir ürün, pazarları e, çok doğru. E, bir an evvel anlaşmalı üretim modeli de dahil olmak üzere güçlerimizi birleştirip kendi üretim alanlarımızı da büyüterek e, gerçekten ihracatta kuşkonmaz ihracatını özellikle de Avrupa pazarına yönelik olarak üretimleri gerçekleştirmek, üretim sahalarını büyütmek, daha çok kadına istihdam sağlamak.
Köyüne yeni bir istihdam sağlayan Aslı Aksoy, omuz omuza çalıştığı onlarca kadının da hayatına dokundu.
Çiftçilikle uğraşıyordum. Aşağı yukarı Aslanım Kuşkonmaz işine başlayınca dört yıldır falan birlikteyiz.
Çok iyi ama.
Para kazanmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir şey mesela. Yan, beylerimize yan gelir oluyor.